Zaferinden dans ediyorsun, sana aşkı karıştırmışsın şık karanlık dans belinden sen beni hep düşmanlar saymışsın.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Fahrettin Kılıç. Bugün yanımda Ayaz var. Hoş geldin Ayaz.
Hoş bulduk.
Beyler bugün şöyle size bir kısa bir texture pack'leri göstereyim. En güzel 5 texture pack'i göstereceğim. Zaten partları değiştirerek oynayacağız. İlk texture pack'imizin adı Huawei x64. Hadi şimdi Skywars'a geçelim. Orada tüm pack'leri göstereceğim zaten. Hadi videomuza geçelim. Beyler bu arada indirme linklerini aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Onları da eğer beğendiğiniz pack varsa indirmeyi unutmayın diyorum. Böyle hemen gidelim ortaya ki oyunu çıkartabilelim. Şöyle chest'leri toplayalım. Chest. Eşya. Gelsin yanıma Ayaz. Gel gel gel.
Geldi.
Giydim. Şöyle, tamam. Bu arkadaş, şu arkadaşın kaçamazsın buraya, gel buraya. Tamam. Bu arkadaşı kestim ben. Sen diğerini kesebildin mi? Ayaz.
Ben ikisinin de canını çok azalttım abi. Bak şunların canını azalttım.
Sonra ölmüşsün. Tamam, öldü o da.
Ben sana yerlerini göstereyim istersen. Biri tam önünde.
Yerlerini göstermene gerek yok. Zaten ben hemen şimdi şu arkadaşı da alsam. Yok yok, kesemem, o beni keser.
Peşinden geliyor.
Peşinden gelecek zaten ya. Beleşkil olarak. Şöyle hemen kaçalım ya.
Hala gelmeye devam ediyor.
Ya birdiler peşinden iki oldular. Şöyle kurtulduk. Güzel.
Tamam abi, onlar birbirine fight attılar. Şu anda iki kişi geliyor. Pardon, bir kişi.
Tamam, Ender Pearl'e gitti o. Onun peşinden gitmek istiyorum. Şöyle yapalım. Hop. Tamam, onun peşinden de geldik beyler. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Aha düştü mü o? Düşüyordu. Aha düştü, tamam. 500 abone de söylerim. Tekrardan 500 abone olmamız da çok az kaldı. Ondan bir destek olmak için bir abone olursanız sevinirim. Şöyle gidelim. Clean up. Kankam öldün sen. Şöyle yapalım. Onu da kapattık. Şöyle gap'imiz var. Bir yiyelim. Onun dışında at şunları, at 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 at.
Arkanda abi, adam arkanda.
Tamam tamam, öldü o da.
Arkandan da gel.
Oğlum keşke saldırdıktan sonra söylemesen. Tuttur bilse. Tamam, kaçtı o da. Peşleyelim, son kişiymiş.
Tamam. Güzel bir şekilde parça çıkarttığımızı düşünüyorum. Ama sen... Heh. Evet beyler.
Helal.
Şimdi diğer texture pack'imize, diğer partiye geçelim. Şöyle yapıyoruz. Bir de hemen şuradan. Havada mı duruyoruz lan biz? Doğru, onun şey yok. Evet beyler, ikinci parttan da ikinci pack'imize geçtik. Bu pack benim 200 abone özel çıkarttığım bir pack. İkinci pack'imiz de bu. Onu da söyleyeyim. Şöyle yapıyoruz. Kaydedelim. Aldım. Hemen gel Ayaz, ortaya gidelim. <laughs> Şöyle.
İyi dur abi, bloğun yoksa vereyim.
Yol yaptım ben, ortayı topluyorum şu an. Şöyle alalım.
Tamam, arkandayım.
Şunu da şöyle şu şekilde. Hop. Şöyle. Heh, güzel. Gelsen iyi olacak. Tamam, bu gitti.
Geldim geldim geldim.
Ölme Ayaz. Tamam. At.
Ben bir tane attım bir tane.
Atsın ama onu gel. Tamam, diğeri de öldü zaten. Attıysan onu gel. Gel, burada da takım var.
Bir tane attım ben. Abi adam burada. Geldim geldim geldim.
Tamam, bunu kestim. Şuradan lavımı alayım. Öldü mü o? Yok, ölmemiş.
Ya
Bak burada saklanıyor. Tamam, öldü.
çok az canım. Çok az canım.
Yatan yanarak öldü. Bu da bana geldi. Güzel. Şöyle full setim. Oltan yoksa atabilirim. Al,
Olta yok abi bende.
al vereyim. Şöyle olta al.
Yok. Gerek yok.
Şöyle şunu lava tutturabilirsem güzel olacak. Ve kılıcım yok yani. Bunları şöyle. Şu arkadaşın seti mi yok? Yok, varmış.
Geldim geldim geldim.
Tamam, bir arkadaşımızı attık. Şunu da kessek güzel olacak. Ama orada
Arkandayım abi.
şöyle şuraya çıkalım. Hı. Tamam, şunu da attık.
Tamam. O da gitti.
Gel Ayaz. Zaten son iki kişi kalmış. Onlar takımda değil. Ay.
Aynen.
Beyler, bu benim kendim çıkarttığım bir pack. 200 abone özel çıkartmıştım. Bu arada 1K özel pack düşünüyorum. O yüzden abone olmayı da unutmayın diyorum. Uçuyordum az daha ya.
Dikkat et abi.
Gel gel. Şu adamı öldürelim. Set yok mu zaten arkadaşın?
Tamam.
Yaktık seni çok güzel bir şekilde. Hop, canım yok bu arada. Onu kes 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 onu. Oha, öldüm.
Ayaz ne yaptın ya Ayaz? Neyse.
Şurayı kes bence.
Sen part çıkartmayı unutmayın beyler. Üçüncü parttayız ve şöyle üçüncü texture pack'imizi de gösteriyorum. Kaynak paketler. Şunu açıyoruz. Üçüncü texture pack'imiz de bu beyler. Ve üçüncü texture pack'imizle karşınızdayım. Bu texture pack de şöyle bir eski texture pack'ler. Tekrardan söylüyorum. Eğer yeni texture pack'lerden hoşlanıyorsanız bu texture pack'ler size biraz tuhaf geliyor olabilir. Onu söyleyeyim. Hop hop. Beyler burada ayın birinde yeni lonca açacağız. Loncamıza katılmak isterseniz de açıklama kısmındaki Discord sunucusuna gelebilirsiniz. Beyler bir de bir Discord sunucumuz var böyle yaklaşık bir 70-80 kişilik gayet hoş bir oltam var.
Abi al.
Gayet hoş bir muhabbeti var.
Al Ender Pearl var. Al.
Eğer siz de yani muhabbet arıyorsanız buyurabilirsiniz. Aha düşmedi. Tamam şu arkadaş attık. Az kalbim var ay, sen de alma istiyorsan.
Ender Pearl var bende. Vereyim mi sana?
Ver bana, iyi olur. Hemen şu arkadaş tamam o öldü. Tam oyuna girdi herhalde takım arkadaşı. Ya sıkıntı yok. Şurada bir eleman var. Ama neredesin? Ayaz olmuyor böyle. Heh tamam kestim kestim, sıkıntı yok.
Geldim geldim geldim.
Ama adamın sen peşinden git. Oradan gidersen adam seni, o adam seni aşağı atar. Oradan gitmeyeceksin. Diğer tarafından gideceksin ki. Tamam bu arkadaş da aşağı düştü. Güzel bir şekilde. Hop. Hop şöyle yapalım. <laughs>
Abi.
Tamam ya, bu part atacağım. Beyler bu part atacağım. Dedim ben çok fazla part çıkartmaya çalışan bir insan olmadığım için bu part atacağım. Yenilik hatta şöyle beyler şuradayken değiştireyim. Şunu at. Şöyle. En iyi iki. Heh, tamam bunu alalım. Beyler dördüncü texture pack'imiz de bu. Beyler dördüncü part ve dördüncü texture pack. Dediğim gibi beyler açıklama kısmında texture pack'lerini bulabilirsiniz. Onu da söylüyorum. Video başladı. Şimdi şu oltayı alayım. Hop. Hemen şöyle yan tarafa.
Dikkat et abi.
Şöyle atladık. Ya, arkadaş çok güzel bir şekilde aşağı attık.
Helal.
Hop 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 hop. Adam ne yaptı? Ok atıyor, ok atıyor, ok atıyor. Şimdi bu arkadaşlar ne yapıyor? Ateş topu Ender Pearl var mı?
Tamam. Köprü yolu var bende abi. Köprü yok da köprü yolu var.
Ha ver bana onu. Ver bana, ben onu güzel kullanacağım. Ver. Her zamanki artık klasik taktığımı şöyle yapıyoruz ve bam.
Ya tamam arkadaşlar aşağı düştü. Çok güzel. Ama
Ne oldu?
tamam beyler, atacağım bunu da artık, part çıkartmaya uğraşmayacağım. Ayaz yerine giriyorum. Beyler burada son texture pack'ti. Şurada değiştiriyorum. Part çıkartmakla hiç çalışamayacağım. Öyle. Bu. Şöyle gösteriyorum. Gel. Beyler bu da 5. texture pack'imiz. Bu şekilde. Biraz daha mavilik üzerine kurulmuş bir pack. Bu da hoşuma gidiyor. Hoşuma giden pack'lerden bir tanesi. Onu da söyleyeyim sizlere. Alayım şunu.
Çok güzel.
Şöyle. Pingim çıktı ama olsun, bir şey olmaz. Tamam, şu arkadaş öldü. Bakayım chest'te bu var.
Köprü var abi. Al, attım.
Aldım kardeşim. Gel hemen şu arkadaşı keselim. Aha. Lan.
Oha ama.
Atacağım, sıkıntı yapma ya. Bir part daha girelim bununla ilgili. Kesmeyeceğim beyler. Edit yapıyorum ama bu tarz yerleri kesmeyeceğim. Niye kesmeyeceğim? Çünkü kendim ben size güzel oynatmaya, yani güzel oynattığımı göstermeye çalışmıyorum. Ondan dolayı kesmeyeceğim. Şöyle hemen gidelim. Beyler bu arada bir like atın be. Bir like atın. Beyler bu arada video kaç like bekliyoruz Ayaz? Kaç like gelsin bu videoya?
Bu videoya abi 100.
Tamam beyler. Beyler bu videoya 100 like bekliyorum. Texture pack hayrına özel. Hayrına özel. <laughs> Bir 100 like bekliyoruz. 100 like gelmezse ama üzülürüm. Onu da söyleyeyim. Çünkü son attığım iki video çok iyi izlendi. Bu videoda şöyle bir 100 like'ın üstünde olursa mutlu olurum. Şöyle gidelim. Ya nereye kaçıyorsun dostum? Şu an şuna dal şuna. Yani can azmış. Tamam. Öldü o. Öldü mü öldü o. Ya ama sen ne yapıyorsun ya? Neyse ya. Beyler bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Biz mi?
Başka part çıkartmaya çalışmayacağım. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beyler dediğim gibi bu videoyu 100 like'ın üstünde bekliyoruz ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.